Sevgili Yengeç Burcu, Ağustos ayının ilk haftası itibariyle hayatınızda gerçekten çok önemli ve olumlu gelişmeler yaşanabilir. Ve 4 ile 10 Ağustos tarihleri arasında gerçekleşecek iki büyük gezegen hareketi var. Bu sizi ruhsal, fiziksel ve maddi olarak güçlendirebilir aslında. Özellikle liderlik kapasitenizin artması, kaygılarınızı aşmanız ve hedeflerinize daha net odaklanmanız çok mümkün olacak. 6 Ağustos itibariyle Mars 2 yıl aradan sonra haritanızın 4. evine geçiyor. Bu yerleşim size hem fiziksel dayanıklılık hem de duygusal bir cesaret kazandıracak ki özellikle geçmişte yaşadığınız bazı korkular, kararsızlıklar, duygusal kırgınlıklar ya da bu enerji düşüklüğü işte bu dönem itibariyle yavaş yavaş artık dağılmaya başlıyor. Artık daha sakin, daha kararlı, daha özgüvenli böyle hareket edebileceksiniz. Bu dönemde ev, aile, toprak, taşınmaz mülkler ya da gayrimenkul yatırımları ile ilgili konular çok ön planda olabilir. Ortak yatırımlar, aileyle birlikte alınan kararlar ya da belki bir miras meselesi gibi gündemler varsa bu konularda ilerleme sağlamak çok daha kolay olacak sizler için. Ayrıca iş hayatında yeni yatırımlar, kendi işinizi kurma, sabit bir gelire sahip olmak adına alınacak adımlar ve yeni kaynak arayışları da bu süreçte desteklenecek. Mars'ın 4. evden geçişi aynı zamanda fiziksel enerjinizi de yükseltecek. Hatta uzun süredir kendinizi böyle yorgun, tükenmiş ve kararsız hisseden yengeç burçları için işte bu dönemde yeniden enerji kazanacak. Özellikle erteleme eğiliminde olduğunuz işler, kararlar ve çözümler artık daha kararlı bir duruşa geçecek. Mars haritanızın hem 5. evi hem de 10. evinde de açı yaptığı için böyle eğitim, yaratıcı ve o evleri de yönettiği için eğitim, yaratıcı faaliyetler, çocuklarla ilgili konular, seyahatler, iş değişiklikleri, kariyer hedefleri, belki işten ayrılıp kendi işinizi kurma gibi kararlar açısından da önemli fırsatlar getirecek hayatınıza. Bu süreçte hem işinizi sürdürebilir hem de ek bir kazanç modeli oluşturabilirsiniz. Bu haftanın ikinci büyük gökyüzü olayı ise 9 Ağustos'ta Kova burcunda gerçekleşecek olan dolunay olacak. Ve bu dolunay sizin 8. evinizde meydana geliyor ve derin duygular, ruhsal temizlik, psikolojik bir dönüşüm ve maddi paylaşım alanlarını da tabii ki etkiliyor. Bu dönemde böyle duygusal olarak daha net hissedebilirsiniz kendinizi, daha iyi hissedebilirsiniz, daha derin bir huzur deneyimleyebilirsiniz. Hatta belki de uzun süredir böyle görüşmediğiniz insanlarla bağlarınızı yeniden kurabilirsiniz. Kaybedilmiş ya da unutulmuş duygular yeniden canlanabilir. Ayrıca bu dolunay beslenme alışkanlıklarınızı iyileştirme, beden sağlığınıza özen gösterme ve duygusal istikrar kazanma yönünde de güçlü bir destek sunacak tabii ki. Ruhsal açıdan içsel tatmin yaşamak, kendinize güvenmek, yaşamın iç güzelliklerini daha çok hissetmek için de çok uygun bir zaman.
Bu hafta genel anlamda oldukça yoğun ama bir o kadar da verimli geçebilir. Yeni kararlar alabilirsiniz, ruhsal olarak arınabilirsiniz, ilişkilerinizde memnuniyet sağlayabilirsiniz, kariyerinizde böyle ileriye dönük adımlar da atabileceğiniz bir haftadan bahsediyorum. Ancak lütfen unutmayın, Mars'ın enerjisi yüksek ama zaman zaman sabırsızlık ve sertlik getirebilir yaşamınıza. Bu nedenle duygusal tepkilerinizi lütfen kontrol edin ki özellikle ilişkilerde böyle doğrudan keskin ifadelerden kaçının. Bazı ilişkilerde empati eksikliği, sabırsızlık ya da fazla böyle doğrudan lık yüzünden, doğru söyleme yüzünden biraz kırılmalar, kırılganlıklar olabilir. Aile, iş, partner ya da sosyal çevrenizde özellikle kurduğunuz bağlarda bu hafta çok dikkatli ve anlayışlı olmak üzere uzun vadeli kazançlar sağlayacaksınız. Yaklaşık 7 hafta sürecek Mars'ın transiti. İşte bu transit boyunca en önemli şey duygularınızı ani tepkilerle değil, daha düşünerek ifade etmek olacak. Ne çok öfkeliyken ne de aşırı heyecanlıyken kararları lütfen almayın. Tüm şartları gözden geçirip değerlendirdiğiniz anda vereceğiniz kararlar hem sizi hem de çevrenizdekileri gerçekten memnun edecek. Bu süreci desteklemek için ruhsal açıdan destek sağlayacak yöntemlere yönelmek de faydalı tabii ki. Ben kendimden biliyorum. Kendim günde 5 defa Şems suresini okuyorum ve içsel huzurunuzu arttıracak aynı zamanda meditasyonlar da yapabilirsiniz. Kendinizi iyi hissettirecek taşlarla da çalışabilirsiniz ya da doğada daha fazla vakit geçirebilirsiniz sevgili yengeçler. Bu hafta sizin için bir toparlanma, bir güçlenme, bir derinleşme haftası olacak. Eğer hedeflerinize sadık kalırsanız şayet hayat sizi böyle ilerlemek için her türlü fırsatı sunacak sevgili yengeçler. Tekrar bir başka